Merhaba değerli dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kainatın yaratılışı ve insanlık aleminin yeniden dirilişinden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın diyorum ve videoma geçiyorum arkadaşlar. Allahu Teala en aşağı tabakayı yarattığında bu tabaka övünerek kükredi ve kim bana galip gelebilir dedi. Allah yeri yaratıp aşağı tabakanın üzerine yayınca aşağı tabaka ram oldu. Sonra da yer övünüp kim bana galip gelebilir dediğinde Allahu Teala üzerinde olanları sarsmaması için dağları yaratıp çivi gibi yere çaktı. Bunun üzerine yer yatışıp sakinleşti. Daha sonra dağlar yere karşı övünüp başını yukarı dikerek gururlu bir şekilde kim bizlere galip gelebilir dediğinde Allah demiri yarattı. Demir dağları parçalayınca onlar da ram olup yatıştılar. Sonra demir dağlara karşı övünüp kim bana galip gelebilir dediğinde Allah ateşi yarattı. Ateş demiri eritince demir de ram olup sakinleşti. Sonra ateş galeyana gelip övündü ve kim bana galip gelebilir dedi. Allah suyu yarattı. Su onu söndürünce ateş de ram oldu. Sonra su övündü ve coşup taşarak kim bana galip gelebilir dediğinde Allah rüzgarı yarattı. Rüzgar suyun dalgalarını harekete geçirerek derinliğinde bulunanları alt üst edip akmasını engelledi. Bunun üzerine su da ram oldu. Sonra rüzgar övünüp kıvranmaya başlayıp fırtına şeklinde eserek kim bana galip gelebilir dedi. Allah ne rüzgarın ne de başka hiçbir şeyin sızmayacağı binalar ve sığınaklar yapması için insanı yarattı. İnsanı yarattığında rüzgar da ram olup sakinleşti. Sonra insan da azıp kim benden daha kuvvetlidir demeye başlayınca Allah ölümü yarattı. Ölüm ona galip gelince insan da ram oldu. Sonra ölüm de kendi kendine övünmeye başladığında Allahu Teala şöyle buyurdu. Kendine övünme. Seni cennet ve cehennem ehlinin arasında kesip bir daha da diriltmeyeceğim. Bunun üzerine ölüm de korktu, övünmeyi bıraktı. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle devam etti. Hilim gazaba, merhamet öfkeye, sadaka da günaha galip gelir.
Henüz kainatın yaratılmadığı bir dönemde Allah tüm insanlarla birlikte peygamberleri de yaratmıştır. Yani dünyaya gelmiş olan tüm kavimler Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Hazreti Muhammed Efendimiz'e kadar tüm peygamberler ve elçiler dünyaya gönderilmeden önce nefsiyle, bedeniyle, kaşıyla, gözüyle, eliyle, koluyla, aklıyla ve ruhuyla tam manada kusursuz bir şekilde aynı anda yaratılmışlardır. Henüz dünyaya gelmemiş olan, gelmiş geçmiş tüm insanların toplandıkları bu yerin adı ise zer alemidir. Dünyada aşama aşama gelişerek insan olması diye bir durum Kur'an'a göre de bilimsel delillere göre de söz konusu değildir. Kur'an'da insanın iki defa yaratıldığı ve iki defa öldürüldüğü bildirilmiştir. Mü'min suresi on birinci ayette şöyle buyuruyor. Dediler ki, Rabbimiz bizi iki kere öldürdün ve iki kere dirilttin. Biz de günahlarımızı itiraf ettik. Şimdi çıkış için bir yol var mıdır? Zer aleminde tüm insanlık, nefis, kişinin kendisi, bedeni, öz varlığı sahibi olarak Allah'ın huzurunda toplanmıştır. Burada dikkat edilmesi gereken çok önemli bir husus vardır. Allah huzurunda topladığı tüm insanlara bir soru sormuştur. Ben, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Ve bu soruya yaşamış ve yaşayacak olan tüm insanlar evet Rabbimizsin, şahit olduk diye cevap vermişlerdir. Zer aleminde kendilerine sorulan bu soruya cevap veren insanlar tüm uzuvlarıyla eksiksiz ve kusursuz bir şekilde vardırlar. Ali İmran suresi seksen birinci ayette Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Hani Allah peygamberlerden kesin bir söz, misak almıştı. Andolsun size kitap ve hikmetten verip sonra size beraberinizdekini doğrulayan bir elçi geldiğinde ona kesin olarak iman edecek ve ona yardımda bulunacaksınız. Demişti ki bunu ikrar ettiniz ve bu ağır yükümü aldınız mı? Onlar ikrar ettik demişlerdi de öyleyse şahit olun, ben de sizinle birlikte şahit olanlardanım demişti. Ali İmran suresi seksen birinci ayet. Zer aleminde tüm insanlardan söz alan Cenab-ı Allah bu ayete göre tüm peygamberlerden de kesin bir söz almıştır. Ayetin andolsun size kitap ve hikmetten verip sonra size beraberinizdekini doğrulayan bir elçi geldiğinde ifadesiyle kitap ve hikmet verilen peygamberlere hitaben kendilerine verileni doğrulayan, tasdik eden bir elçinin geleceği bildirilmiştir. Gelecek olan bu elçinin ise kendisine gönderilen bir kitabı olmadığı ancak diğer kitapları doğrulayacağı anlaşılmaktadır. Son hak kitap olan Kur'an-ı Kerim'e uyacak ve onunla hükmedecek bu zat bir tebliğci ve hidayete vesile olan bir hidayet önderidir. Yani Mehdi'dir.
Yani tüm peygamberler Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın dünyaya gönderileceğine, hizmet ve faaliyetlerinin Kur'an'a tam uygun olacağına iman etmişler ve kendisine yardım edeceklerine dair Allah'a söz vermişlerdir. Zer aleminde tüm peygamberler Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı görmüş ve kendisine şahit olmuşlardır. Ayetin andolsun yemin ifadesiyle başlaması ise Hazreti Mehdi'nin dünya gelişinin kesin olduğunun güçlü bir şekilde vurgulandığını göstermektedir. Cenab-ı Allah peygamberlerden kesin bir söz aldığını bir başka ayette şu şekilde bildirmiştir. Ahzab suresi yedinci ayet. Hani biz peygamberlerden kesin sözlerini almıştık. Senden, Nuh'tan, İbrahim'den, Musa'dan ve Meryem oğlu İsa'dan. Biz onlardan sapasağlam bir söz almıştık buyurmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla kendisine gönderilen vahiyler sayesinde Hazreti Mehdi aleyhisselamın ne zaman, nereye, nasıl geleceğini, faaliyetlerine nerede ve hangi şekilde başlayacağını, ne tür faaliyetler yapacağını, başına neler geleceğini, yaşadığı dönemde ne gibi doğa ve sosyal olaylar olacağını alametleriyle birlikte öğrenmiştir. Yine Cebrail aleyhisselam vesilesiyle Hazreti Mehdi aleyhisselamın tüm fiziksel özelliklerini en ince ayrıntısına kadar görmüş ve hıfz etmiştir. Ayette ağır bir sorumluluk gerektiren diye bildirilen sözünü layıkıyla yerine getirmek için Cebrail aleyhisselamdan aldığı bu bilgileri Müslümanlara aktarmıştır. Ahzab suresi sekizinci ayette şöyle buyuruluyor. Doğru olanlara, doğru olan peygamberlere doğruluk ve bağlılıklarını, sadakatlerini Allah'ın sorması için, kafirlere ise acı bir azap hazırlamıştır. Ahzab suresi sekizinci ayet. Zer aleminde yaratılan insanların anne baba vesilesiyle dünyaya gönderilmeden önce beden, akıl ve ruh sahibi olarak kusursuz yaratıldıkları açıkça anlaşılmaktadır. Nitekim ayetin sonundaki bu kıyamet günü biz bundan habersizdik dememeniz içindir ifadesinden de anlaşıldığı üzere dünyaya gelen ilk insandan kıyamet gününe kadar yaşayacak olan tüm insanların önce zer aleminde yaratıldıkları ve yine kıyamet günü hepsinin hepsinin birden sahip oldukları kusursuz özellikleriyle aynı anda yeniden yaratılıp diriltilecekleri bildirilmiştir. Bu konuyu açıklayan bir başka ayet ise Maide suresindedir. Allah'ın üzerinizdeki nimetini ve işittik ve itaat ettik dediğinizde sizi kendisiyle bağladığı sözünü, misakını anın. Allah'tan korkup sakının. Şüphesiz Allah sinelerin özünde olanı bilendir. Maide suresi yedinci ayet. Buraya kadar izah ettiğimiz gibi insanların tümü önce zer aleminde yaratılmış, sonra Hazreti Adem cennette yaşamış, sonra da dünyaya gönderilmiştir. Mü'min suresinin on birinci ayetinde de iki kere öldürdün, iki kere dirilttin ifadesiyle önce insanın zer aleminde kendisini yaratan Allah'a söz verdikten sonra canının alınması, anne baba vesilesiyle dünyada yaratılması yani diriltilmesi, ardından ömrünü tamamladıktan sonra da vefat etmesi ve ahirette tekrar diriltilmesi anlatılmaktadır.
Evet, böylece videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür içeriklerin devamı için lütfen kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim.